Oynat hadi oynat hadi oğlum ya çok bekletiyorsun istasyon mu senin orası. Düşünmeyin mi abi? Düşünme lan düşünme. Hızlı oyna oyun aksın. Bu zeka yarışması bu. Al ya. Aferin Poyraz. Haydar ben nasıl sana oynayayım mı sana? Ben nasıl? Nasıl? Sen taş verme bana oyna. Tamam kardeş iş sende. İş sende bak ha. Oynayın <laughs> be. Yağacın yakacak mısın? Bu ne ya? Dur lan ben ne taş veriyorum lan? Rahul sen de elin adamına ne yakıştı deyip duruyorsun kız beni çırpıtma ha Vallahi ikinizi de vururum Evet ya yenge masaya gelme şimdi Sen de anla taş yok diyorum taş <gülüyor> oh. <gülüyor> Ne oldu abi? Ayağım kaşındı kardeş ayağım kaşındı Kaşı abi kaşı Bayağı. Arkadaşlar dışarı vuruyorum. Biz kazandık Cemşit abi. Bir daha, daha, daha sen oynayacağım. Benim için lazım? ettin ya.